Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Koç burçlar için kapattım falımı. Koç ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için. Bakalım bu hafta nasıl bir hafta olacak sizler için. Çok hareketli bir zaman başlıyor. Önümüzdeki günlerde hareketlilik var. En azından hani çok uzun yollar belki değil ama böyle bulunduğunuz yerde işlerinizden dolayı ya da koşturmalarınız olabilir özel hayatınızda ya da iş hayatınızda bayağı bir yollar yapıyorsunuz. Büyük bir bina çıkmış. Yani şu anlamda burası özel bir yer. Yani bir oturulacak bir yani ev olarak düşünmeyin. Bir iş yeri, yani iş yeri derken devlet dairesi olabilir, okul olabilir ya da işte ne bileyim bir özel bir kurumla ilgili bir gidiş gelişleriniz var. Sanki orası için bir takım böyle koşturmalarınız olacak gibi duruyor. Kuvvetleniyorsunuz bir anlamda çünkü destekleniyorsunuz aslında, etrafınızdaki kişilerden destek alacaksınız. Şöyle bir şey var. Yani çalışmıyorsanız bile bir koç olarak böyle hani her gün bir işiniz olacak. Böyle erken saatte çıkacaksınız işte yani bu bir şey için ama bir konu için atıyorum diyorum ya, bir kurumda bir işiniz var, imzalarınız var, bir davanız var, git gel işte avukat tut bilmem ne, örnek veriyorum sadece. Böyle bir koşturmanız var sanki ya da işte bir okul mudur burası, hastane midir ne bilmiyorum. Böyle bir gidip gidip gelmeleriniz olacak sanki bir kuruma. Resmi bir makam burası. Bir konuda uyanacaksınız ama ya böyle yani bir konunun ya da bir kişinin gerçek yüzünün onun öyle olmadığını anlayacaksınız. Belki de hani arkanızdan bir takım dolaplar çevriliyor olabilir. Bunlar gün yüzüne çıkabilir. Ya da işte biri oynuyordur, onun gerçek yüzünü görebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Bir taraftan da yani böyle çevrenizde biri var ve bu kişi bayağı böyle bir sinsi, saman altından su yürüten birisi var. Sanki bunun gerçek yüzünü öğreniyorsunuz. Çocukla ilgili, çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili olaylar gündeminizde olabilir veya işte çocuğunuz yoksa hamilelik haberi alabilirsiniz veya hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Sanki çocuklarla ilgili bir durum söz konusu olacak hayatınızda, evli olup hani çocuğu olanlar ya da çocuk bekleyenler için.
Böyle bir durum söz konusu. Uzun yolunuz da var evet ama hani bu belli bir süre sonra çıkacaksınız. Buna hemen gitmiyorsunuz ama sizin bulunduğunuz yerde bir koşturmanız var. Aile bireylerinden birilerinin durumlarından dolayı koşturabilirsiniz. Yani bu direkt sizinle ilgisi olmasa da hani yakın çevreniz, ailenizle ilgili olduğu için siz belki ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Parayla ilgili bir takım konuşmalar olacak biriyle aranızda. Bir erkekle konuşuyorsunuz parayla ilgili, işte alacak verecek konuları olabilir aranızda. Ya da bilmiyorum borç almak isteyebilirsiniz. Karşı taraf sizden isteyebilir. Yani biriyle oturup para konularını konuşacaksınız. Bir de yani bekarlar için olabilir. Evliyseniz de işte çocuğunuz olabilir, torununuz olabilir. Sanki bir nikah masası kuruluyor ve o nikah masasında böyle yıldırım hızıyla birileri böyle evleniyor. Nikah masasında birileri var ve bu ama böyle çabuk olacak bir şey ya da işte hiç böyle söz nişan olmadan direkt biz nikah kıyıyoruz denilebilecek bir durum gibi görünüyor. İki ayrı yerden alacağınız güzel haberler var. İçsel olarak çok sıkılmışsınız gerçekten. Böyle hani bir dalga gelir kumun böyle, sonra dalga gider o kum da böyle dalgalı gibi olur ya. Böyle bir iyisiniz, bir kötüsünüz, böyle bir kendi kafanızdan olayları büyütüyorsunuz. Sonra işte bir sakinleşiyorsunuz. O konuları hiç düşünmek istemiyorsunuz ya da büyütmüyorsunuz. Yani bir gelgit durumları varmış gibi kafanızda. Biraz da kendi kuruntularınız da var açıkçası. Onu söyleyeyim size. Yani acaba şöyle mi böyle mi? Bunu da içsel olarak sıkıntı yapıyorsunuz tabii. Negatif düşünüyorsunuz. Bazıları işte acaba ben ihmal mi ediliyorum, ben aldatılıyor muyum, ben sevilmiyor muyum falan gibi şeyler de var kafanızda. Ya da sağlığınıza sorun varsa işte acaba sağlığımla ilgili kötü bir şey mi var, şu mu var falan diye böyle kafanızda böyle devamlı negatife işliyormuş gibi şu dönemde. Bunları bir kere kafanızdan atın. Yani hiç düşünmeyin bari negatif düşüncenize. Çünkü bu sizi aşağı çekiyor. Böyle jip tarzı arkası küt bir araba çıkmış. Böyle bir araca mı biniyorsunuz? Böyle bir araca mı sahip oluyorsunuz bilmiyorum. Bir yolculuk var. Hanenizde de sıkıntı var. Neden böyle? Hanede de sıkıntılar var.
Dışarıdan bir sıkıntı alacaksınız sevgili koçlar. Ama sizi ilgilendiriyor çünkü hanenizi ilgilendiren bir durum sanki. Evli olanlar için şunu söyleyebilirim. Ailenizle eşiniz arasında kalabilirsiniz. Yani eşiniz diyebilir ki hani sen ailene çok düşkünsün, işte ailene gidiyorsun, geliyorsun, bizi ihmal ediyorsun diyebilir. Veya işte ne bileyim aileniz diyebilir. Hani sen evlendin, değiştin, evlendi, işte sen hiç böyle aileni unuttun, evlendin falan diyebilir. Sanki böyle gerçekten sizin böyle bir durumunuz varmış gibi ayarlayamıyorsunuz o şeyi, dengeyi, eşiniz ya eşinize fazlasıyla böyle bağlısınız, bağımlısınız ya ailenize bağlı ya da bağımlısınız. Yani bağımlı daha doğru galiba. Böyle bir taraftan bir tarafa böyle bir şey var. Ağırlık veriyorsunuz. Aslında ortada bir yerde durmanız gerekir ama değişiyorsunuz bazen. Bu da birilerini rahatsız ediyor açıkçası. Bir kadın var ve bu kadın bazı konularda size çok mu karışıyor ya da kıskanıyor mu bilmiyorum ama evli olan koçlar için söylüyorum. Yani bazı kıskançlıklar var bu kişide. Yani ilgi isteyen bir kadın. Bu şey değil. Evli olanlar için söylüyorum ve bu şey değil. Anne. Yani sanki böyle kadının ya da adamın annesi olabilir. Yani bu kadın böyle ilgi bekliyor. Sanki gerçekten bu durumda demin söylediğim gibi hani eşinize bu kadar şey yapıp annenizi ihmal ediyor olabilirsiniz. Her iki taraf için de söylüyorum bunu. Yani bir taraftan bir tarafa böyle çok fazla ağırlık veriyorsunuz. Yani bir türlü ayarı tutturamıyorsunuz sanki evlilik hayatınızda. Kendi ailenizle eşiniz arasında böyle bir durum var. Hani bir taraftan da böyle koşturmaların içerisindesiniz. Sanki böyle bir herkes sizden bir şey bekliyor ya. Herkes sizden ilgi bekliyor. Herkes sizden destek bekliyor. Belki de maddi anlamda bile bu yani. Hani bana yardım etsin, benim yanımda olsun falan gibi durumlar var. Evli olanlar için eşlerinizin de bazı Bence bencilliklerim var, narsistliklerim var, bilmiyorum. Biraz da oynayabiliyor. Yani işte ilgiyi kendine istiyor olabilir. Size ay kırmıyorsunuz. Aa işte o tarafa yöneliyorsunuz. Sonra bir diğer tarafta kendi aileniz bir şey söylüyor. Yani üzücü, arada kalmışsınız <laughs> gibi duruyor. Bunu da ayarlayamıyorsunuz bir türlü ya. Ayarlıyormuş gibi gözüküyorsunuz ama ortada yıpranan siz olursunuz. Ben size söyleyeyim. Yani her iki tarafta söyler durur ama siz onu düşünmekten, o hareketten, o şeyden, sıkıntıdan olan size olur derim. Kendi kıymetinizi bilin bence sevgili koçlar. Kendi kıymetinizi bilin ve hep sizden de beklemesinler açıkçası. Biraz daha onlar özverili olsun derim. Güzel bir hafta olsun. Bir takım içsel olarak sıkıntılarınız var ve kuruntularınız var ya da işte küçücük bir şey büyütme eğiliminde olabilirsiniz bu dönem. Siz kendinize yönelin, kendinize iyi bakın. Yani fazla o iki taraf arasında böyle dönüp dolaşmayın. Yani sıkıntıda olan siz olursunuz. Sonra sağlığınızla ilgili problemler çıkar. Sevgili koçlar, tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.